Baba oluyorum. Baba oluyorum. Deli sorumluluk yükleniyor şu an.
Ben de çok heyecanlıyım. Şimdi Memo çok heyecanlı. Nedenini açıkla aşkım.
Test almaya gideceğim.
<laughs> Konuşalım.
Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım yani.
Şu an ben de çok heyecanlıyım. Memo da çok heyecanlı. Çünkü e, artık istediğimiz noktada sanırım bir şeyler ilerliyor diye düşünüyoruz. Şimdi testini yapıyoruz.
Gel hadi.
Memo aşırı heyecanlı. Ben de öyleyim.
Evet.
Her ne kadar belli edersem Memo kızarık. Belli oluyor mu bilmiyorum. <laughs> Şimdi test bakacağız. Olumlu ya da olumsuz şu an bilmiyoruz. Ama bakacağız yani. En azından nasip tabii canım.
Nasıl?
beş dakika sonra görüşürüz.
Şey, üzülmem de.
Hı.
Ne bileyim ya. Çok duygu karmaşası yaşıyorum.
Ben de zaten şu an şey diyeyim, kesin hamileyim falan tarzı bir şey söylemiyorum ama sadece bakacağız bir beş dakika sonra.
Bakalım. Deli sorumluluk yükleniyor şu an.
Evet, hepimize.
Hadi bakalım.
Elim titriyor.
Şu an sonucu görmeye gidiyoruz.
Ben bakamayacağım. Sen bak, sen söyle.
La saçmalama, gel.
Vallahi. <laughs> Hmm, hiç emin değilim.
Hayır, hadi gel.
Ben seni çekeyim. Ben bakmayayım.
Hadi üç.
İlk bura görsün, sonra ne yapalım biliyor musun? Bekle. İkimiz de bakmayalım. Bakma. Çek elini. Bura gördü. Nine.
Niye oğlum?
Negatif.
Kırmızı görünüyor bak.
Nasıl görünüyor? Ben görmüyorum. Nasıl oldu şimdi?
Şimdi şöyle görünüyor ama çift çizgi tam bir şey mi bilmiyorum. Bunu araştıracağım şimdi.
Bir çizgi gözüküyor evet ama anlamadık.
Bir tane daha alalım. Buna güvenemedim.
Test pozitif mi Memo?
Test pozitif.
Bir şey söylemek istiyor musun?
Baba oluyorum. Baba oluyorum oğlum. yirmi sekizim, yirmi dokuzuma iki ay kaldı.
Aynen.
Ve baba olacağım. Yani ben yirmi dokuz yaşındayken doğacak.
Benim tipim çok kötü. Kendimi çok çekmiyorum. Şuna bak, uykulu gözlerim ya. Çok kötü.
Uykulu gözlerle.
Nerede? Evet, test yaptık. Ne hissediyorsun diye soruyorsanız çok bir şey hissetmiyorum. <laughs> Ne hissedeceğimi de bilmiyorum. Ben anne oluyorum.
Ben de baba oluyorum.
Bunu insanlara ne zaman söyleyeceğiz?
Bilmiyorum.
<laughs> Belki de aylar sonra, bilmiyoruz. Sonra doktor, klinik işlerini de bir hallederiz. Ondan sonra netleştikten sonra söyleriz diye düşünüyorum.
Sana çok güzel bir hayat sunacağım. Söz.
<laughs> Söz aldık.
Evet. Söz verirsem tutarım.
<laughs>